Bir dakika, Minecraft korkunç bir oyun değil ki. Videoyu geçmeden önce bu kanalın izleyicilerinin çoğunluğu abone olmuyor. Benim içeriklerimi seviyorsanız, içerikleri yapmama devam etmek istiyorsanız ve içtenlikle destek olmak istiyorsanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Korku oyunları genellikle oyuncuların kalp atışlarını hızlandıran, gerilimi zirveye çıkaran deneyimler sunar. Detaylı grafikleri ve sürükleyici hikayeleriyle bu deneyimi derinleştirir. Benim ilk korku oyunu deneyimim Outlast ile oldu. Oyunun içine girdiğimde karanlık koridorlarda yalnız başıma dolaşırken sürekli bir tehlikenin varlığını hissettim. Her an bir şeylerin olabileceği gerilimi oyunu oynarken beni etkili bir şekilde korkuttu. Outlast'ın başarısı korkunç anları yanı sıra oyunun dinamiklerinin oyuncunun zihninde nasıl işlendiğini anlatmakta yatıyor. İlk başta korku yoğundu ancak oyunun kurallarını öğrendikçe, bu korku türünün beklentilerini anladıkça korkunun dozu biraz azaldı ve oyunu daha öngörülebilir hale geldi. Korku türleri hem görsel hem de işitsel unsurları kullanarak oyuncuları etkilemeye çalışır. Sinemadan esinlenen bu türler, karanlık atmosferler, sessizlikler arasında yankılanan adımlar veya beklenmedik anlarda beliren figürler gibi tekniklerle korkuyu zirveye çıkarır. Örneğin bir oda köşesinde ani bir gölge veya yüksek bir sesle eşlik edilen sürpriz bir olay oyuncuda derin bir korku hissi yaratabilir. Outlast gibi oyunlar bu tür korku tekniklerini ustalıkla kullanarak oyuncunun her an tetikte olmasını sağlar. Bu tür korku deneyimleri sadece oyun sırasında değil, oyunu oynadıktan sonra da bir süre etkisini sürdürebilir. Ancak bu etki genellikle geçicidir ve oyuncu zamanla bu korkuları unutur. Korku türünün etkili olması oyuncunun beklentilerini manipüle etmesine bağlıdır. Oyuncu korku oyunlarını oynarken ne tür bir deneyim bekleyeceğini bilmektedir. Bu bilgi oyunun korku unsurlarını tahmin edilebilir hale getirir ve bu da zamanla korkunun azalmasına yol açabilir. Örneğin bir oyun içinde sürekli olarak karanlıkta dolaşan bir karakter varsa ve oyuncu bu karakterin belirli kurallara göre hareket ettiğini anlarsa o zaman korku anları daha öngörülebilir hale gelir. Sonuç olarak korku türü anlık korku tepkileri yaratmanın yanı sıra oyuncunun oyun dinamiklerini anlamasıyla da şekillenir. Korku oyunlarının etkisi genellikle oyun sırasında yoğun olur. Ancak bu etki uzun süre devam etmez. Örneğin Outlast gibi bir oyunu bitirdikten sonra oyunun korku unsurları hala hatırlanabilir ancak artık aynı yoğunlukta etkili olmazlar. Bu durum korku türünün doğasından kaynaklanır. Çünkü korku oyunlarının amacı anlık korku tepkileri yaratmak ve oyuncunun adrenalini yükseltmektir. Ancak bu türden gelen korkular genellikle geçicidir ve oyuncu korku oyunlarını oynarken edindiği deneyimlerden zamanla uzaklaşabilir. Outlast gibi oyunların başarısı korku unsurlarını etkili bir şekilde kullanmaları ve oyuncunun korku türünün beklentilerini anlamasına sağlamalarıyla ölçülür. Oyunun kurallarını kavradıkça ve korku unsurlarının nasıl işlediğini öğrendikçe oyuncu korkunun dozunu azaltabilir ve oyunun kendisine daha güçlü bir şekilde hakim olabilir. Sonuç olarak korku oyunlarının etkisi geçicidir ve genellikle birkaç hafta içinde unutulabilir.
Beklenmedik korku deneyimleri genellikle oyunların beklenmedik şekilde oyuncuları korkutmak için kullandıkları bir tekniktir. Örneğin Minecraft gibi görünüşte zararsız bir oyunda beklenmedik bir anda ortaya çıkan bir korku unsuru oyuncunun korku tepkisini daha derin ve kalıcı hale getirebilir. Bu tür oyunlarda oyuncu oyunun sakin ve güvenli olduğunu düşünürken birdenbire karşılaştığı korku unsuruyla şaşırabilir ve bu da korkunun etkisini arttırabilir. Minecraft gibi oyunlarda beklenmedik korku unsurları genellikle oyuncunun beklediği oyun dinamiklerinin dışında gerçekleşir. Örneğin oyun sırasında sakin bir şekilde madencilik yaparken arkadan gelen tuhaf sesler veya aniden karşımıza çıkan korkutucu bir manzara oyuncuyu gerçekten korkutabilir. Bu tür korku deneyimleri oyuncunun oyunun kurallarını öğrendiği ve güvende hissettiği bir anda gerçekleşir ve bu nedenle korku etkisi daha derin olabilir. Beklenmedik korku deneyimleri oyuncunun oyunu oynarken aldığı rahatlık duygusunu zedeleyerek korkunun etkisini artırabilir ve oyunun deneyimini daha unutulmaz hale getirebilir. Bir başka örnek olarak Undertale'ı ele alalım. Undertale oynamadıysanız hala bana gülüyorsunuzdur. Undertale, Minecraft gibi korku türüne sahip olmadığını düşündüğünüz bir oyun gibi görünür. Oyunu indirirken klasik bir R P G oyunu olduğunu düşünürsünüz. Ancak oyunu açtığınızda ve oyunu başlattığınızda tatlı bir karakterle hoş bir başlangıç bekliyorsunuz. Ancak birdenbire aldatıldığınızı ve aslında karakterin sizi öldürmeye çalıştığını fark ediyorsunuz. Eğer bu sizi korkutmadıysa şöyle bir örnek vereyim. Flowey ile konuşurken oyunu kapatıp açarsanız Flowey sizin oyunu kapatıp açtığınızı fark eder ve size doğrudan konuşmaya başlar. Bu tür olayları anlatırken belki de korkunç gelmiyor. Ancak düşünsenize, bunu önceden görmemiş olsaydınız ve bilmeden yaşasaydınız ne kadar korkardınız. Anlattıklarım sadece oyunun başlangıç kısımları, binlerce farklı öğe ve unsura sahip olan oyunlarda da mevcut. Bence bunlar Outlast'ten bin kat daha korkutucu. Super Mario altmış dört çoğu oyuncu için nostaljik bir klasik olmasına rağmen beklenmedik korku unsurlarıyla da tanınır. Oyunun geniş açık dünyası ve renkli karakterleri oyuncuları rahatlatan bir atmosfer yaratsa da bazı bölgeleri ve anları beklenmedik bir şekilde korkutucu olabilir. Örneğin oyuncu Bowser'ın beklenmedik bir anda karşısına çıkması veya karanlık ve sessiz bir labirentte yolunu kaybetmesi gibi durumlarla karşılaşabilir. Bu beklenmedik korku unsurları oyuncunun oyun deneyimini derinleştirir ve Mario'nun dünyasında gerilimi artırır. Super Mario altmış dördün korku unsurları genellikle atmosfer ve anlık korku tepkileri üzerine kuruludur. Oyuncu oyunun güvenli ve eğlenceli olduğunu düşünürken beklenmedik bir anda karşılaştığı korku unsurlarıyla şaşırabilir. Bu tür oyun deneyimleri oyuncu daha fazla çekilmesini sağlar ve Mario'nun dünyasının genişlemesine yardımcı olur. Sonuç olarak Super Mario altmış dört klasik bir platform oyunu olarak bilinse de beklenmedik korku unsurlarıyla da oyuncuları şaşırtabilir ve gerilimi arttırabilir. Bunu script'te yazmadım, buraya geçeyim. Yani Super Mario altmış dört Minecraft ve Undertale'a kıyasla bu korku unsurunu bilerek elde etmiyor. Zamanının teknolojisi yüzünden map daha karanlık, daha renksiz gözükebiliyor bazı durumlarda. Bu durumlarda işte oyunu yalnızlık, solukluk, sessizlik gibi nedenlerle korkutucu hissettiriyor.
Garry's Mod, oyunculara oyun içi araçlar ve kaynaklar kullanarak kendi içeriklerini oluşturma özgürlüğünü tanıyan bir sandbox oyunudur. Bu özgürlük, oyuncuların kendi korku senaryolarını oluşturmasına ve deneyimlemesine olanak tanır. Garry's Mod'un korku unsurları genellikle oyuncuların kendi oluşturdukları haritalar ve senaryolar etrafında şekillenir. Örneğin oyuncular karanlık ve sessiz bir haritada beklenmedik anlarda karşılaştığı korkunçlarla şaşırabilir. Garry's Mod'da korku haritaları ne kadar çok olsa da ayrıca bir sürü korkutucu easter egg de haritada zaten taşınıyor. Umarım bu video sizin için bilgilendirici olmuştur. Bu videoları yaparken çekiminden montajına, montajından <laughs> scriptini yazmasına kadar çok emek veriyorum. O yüzden hala yapmadıysanız alttan abone olup like atabilirsiniz. Böylece bu video algoritmada daha çok önerilir ve benim içeriklerime sıfır maddi destekle manevi olarak destek olmuş olursunuz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.